Yeni bir Minecraft serisindeyiz. Gördüğünüz gibi etrafı kırıyoruz yine aynı. Etrafı kırmak. Görevimiz sonuçta etrafı kırmak. En son ne yapıyorduk? Bir yerleri dolduruyorduk değil mi? Ev yapışımı videoda göstermiş miydim? Hatırlamıyorum pek. Şöyle kapı koyalım. Onun kapı koyalım. Onun şurasına da kapı koyalım. Hı hı, böyle. Karıştırdık. Çok güzel gözükmedi mi? Önce bu kapanıyor. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Çok güvenli. Hadi gelin yatalım. Uykum geldi. Canınız çeksin. Bakın. Hmm. Mis mis. Sana yok. Bana var ama. Ama bana var. Hemen geçelim modumuza. Steve'iz. Üstümüze kask, zırh falan yok. Ama biz zırh falan yaptık. Yaratıcıdan almadık. Bakın kendim yaptım. Elması da ben iki tane, üç tane bir bulmuştum. Şöyle. Ne güzel bir gün, ne güzel. Minecraft'ın kötü bir mantığı var. Nasıl mantık biliyor musunuz? Bakın atıyorum yağmur yağıyor. Bu taraf yağmıyor. Bu tarafa yağıyor. Bu taraf yağmıyor. Bu taraf yağıyor. Öyle bir mantığı var. Arkadaşlar bugün yapmak istediğim şey şehir bulmak. Ama önce evimizi kaybetmemek için kendimize bir şey yapacağım. Bitince anlarsınız. Adını unuttum. Adını unuttum arkadaşlar. Bitince anlarsınız. O yüzden Game Mode sıfıra geçiyoruz. Ya ne diyorum ben ya. Ben bir kere diğer videomda Game Mode e, sıfıra geçmeye çalışmıştım. Geçemedim. O yüzden üzüldüm. Hop, bir bundan alıyorduk. Bir yatağa gidip bir de bu. Artık da elmas çağına geçmek istiyorum. O yüzden doldur yerleri doldur. Ah. Elmas çağına geçtiğimize göre önce bir yapalım. Sonra elmas çağına geçeriz arkadaşlar. üç seride elmas çağına geçemedik. Demir çağındayız.
Şöyle kaçlıktı? Üçlüktü değil mi? Üçlük değildi. Üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört. Çık çiçek. Kaçta kalmıştım? Bir, iki, üç, dört, beş. Bir saat sonra. Efektleri gördüğünüz için kendim yaptım. Hı hı, hı hı, hı hı. Yapmasını biliyorum en azından. Yapmasını bilmeseydim çıldırırdım. Orada koyacağım için gördüğünüz gibi lavlar var. Bunu altından yapsak olur mu? Bilmem. Olmaz sanırım. Altından yapmayı deneyeceğim. Merak ettim çünkü ben merakımı asla boşa çıkarmam. O yüzden altından da yapacağım. Reklamlardan sonra. Ya ne diyorum ben. Buraya da bunu koyduk. Oo, oo. Şimdi altından yapmayı deneyeceğim. Altından yapmak için bize altın blok gerek bildiğiniz gibi. Altın blok ararız. Altın blok ararız. Altın blok bulduk. Şimdi bunu altından yapmaya çalışacağım. Buraya. Yedilikti değil mi arkadaşlar? Yedilik değil mi? Yedilik, yedilik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lama. Arkadaşlar lama. Lama. Bunu yapayım sonra lamayı alacağım. Altından yapmayı deneyeceğim. Olacak mı? Merak ediyorum. Reklamlardan sonra. Yani ben reklamlardan sonra şey yapıverdim.
O tamam. Oh, normal video çekiyordum ya. Şu an annemden gizliye çekiyorum. Ee, o zaman çok ses çıkıyordu bildiğiniz gibi. Şimdi hiç ses çıkmıyor. Gizli çek, gizli şey yapmak lazım demek ki. Değil mi arkadaşlar? Evet diyenler yorumlara yazsa, hayır diyenler de yaz. Tamam mı? Söz mü? Söz mü? Bam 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 bam. Şuraya koyacağım ama önce almamız lazım. Bulmamız lazım. Alıp bulmamız lazım. Hangisini yerine koysak? Bence bunu tekrar alır, onun yerine koyalım. Deneyeceğim. Olursa kendime para vereceğim. Oo! İki tane oldu. Bence trambolin yapacağım. Hangisi daha güzel gözüküyor ama? Bakın bir hangisi daha güzel gözüküyor. Uzaklaşacağım. Bakın. Yorumlara yazın. Hangisi elmas mı altın mı? Ben elmas diyorum. Çünkü ben elması daha çok seviyorum. Ama birazcık daha güzel gözüküyor. Bakın. Şimdi burayı bir de şuraya bir trambolin yapalım. Yapmasını biliyorum ama bize slime lazım. Slime. Buluruz. Bir de bu. Bir de kapı. Evet, doğru, doğru duydunuz. Kapı. Kapı. Bittiğinde iddiasına göre çok güzel olacak. Zıplatacak bizi. Feci zıplatacak hatta. Şimdi envantere gitmemiz lazım. Envanter ne? Envanter ne? Allah aşkına. Evet. Gerekli her şey burada. Önce biz bunu alalım. Elmanın yerine koyalım. Biz bunu alalım. Elmanın yerine koyalım. Koyalım. Yeri böyle kazıp kazıp slime'ı koymamız lazım. Yani biz niye kazıyoruz ki deyip üstüne koymamız lazım. Aa, aa, aa.
Daha bitmedi ama zıplatıyor gördüğünüz gibi. Hayatta kalmadaysanız yani sizi öldürüyor. Şimdi aslında bununla eğlenceli. Düştü. Biz bunu sanki biraz büyük yaptık. Evet, bunun üstüne çok zor. Buna ya balçık denilir ya slime. Şöyle gidelim, yapalım, edelim, her şeyi edelim, gidelim, yapalım, edelim, her şeyi yapalım. Akşam olmaya başladı. Akşam olmaya başladı. Biz buraları şöyle dolduralım. Doldurduk mu? Evet, koyalım. Slime koyalım. Bom bom. Bom bom. Tamam, şimdi bu araları doldurmamız lazım. Oh, küçüklüğüme döndüm ya. Küçüklükken ben Minecraft'a ne diyordum biliyor musun? Üstünde çim olan var ya. O işte çim, her şey kare. İşte öyle tarif ediyordum oynayacağımda birilerine öyle açıyorlardı bana. Yoksa ben ismini nereden bileyim? O zaman küçüktüm işte. Küçüktüm. Herkes küçüklüğünü hatırlasın. Ben küçüklüğümde çok sıkılıyordum. Kimse beni oyuna almıyordu. Şimdi buraları şöyle şöyle dolduralım. Odunum gidiyor yalnız. Evimin görüntüsünü yapması için de birazcık şey yapıyorum. Bak çok güzel gözüküyor.
Buldum. Slime evi yapacağım. O evi bırakacağım slime. Gerçekten iyi aydınlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Slime evi hem eğlenceli hem vakit geçirmeli. Aa, aa. Oh yeah. Aa, küçüklüğüme döndüm. Küçüklüğümdeyken trambolinleri çok severdim. Hala seviyorum. <laughs> Slime. Bir gün slime tepki videosu çekelim mi ha? Çekelim mi? Slime tepki video. Enderman. Seni öldüreceğim ben bunu. Enderman'e hayatta kalmadayken gözüne bakarsanız o size kötü şeyler yapıyor. Sizi size tek atıyor. Ya ışınlanma. Işınlanma lan. Işınlanma. Sen benim evimin topraklarını çalmazsın. Bak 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 bak. Buraları çalmış. Doldu şu slime'la. Doldu. Bakın ne yapacağım. Enderman'e nasıl ulaşacağım. Aa, piu, piu. Çok eğlenceli. Creeper, pis creeper. Hadi be. Al. Öldüm bak. Niye patladın ki? Belki geçmişte her biri seni bulacaktı. Ne yaptın? Sen niye öldün? Niye öldün? Anlat bana. Anlat bana. Güzel oluyor ama güzel oluyor, güzel oluyor. Ama bu ev, bu evde yaşarım artık. Bu ev takılmalık evim olur. Değil mi arkadaşlar? Takılmalık ev, takılmalık ev. Oh yeah. Ben bir kat, bir tur daha geçirelim ama önce sabah olmasını bekleyelim, şu eve yatalım ama. Burada dolar. Büyücü şapkası gibi oldu baksanıza. Bakın büyücü şapkası gibi. Böyle geçelim. Şöyle gizlice yatalım. Ah. Ben lokumumdan da daha fazla yiyip sizin canınız çeksin. Sana yok. Hmm. Ama arkadaşlar gerçekten tadı güzel. Um. Canınız çeksin. Size yok.
Fanlar yok. O, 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 o. Şimdi o bunu bununla yapmayı deneyeceğiz. Bununla düşünün artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçek ezemedi, gördünüz mü? Çok iyi. Çok iyi kalpli. Bununla yapmayı deneyeceğiz. Gerçekten ciddi ciddi deneyeceğiz. Çok saçma olur. Ama biz deneyeceğiz. Çılgınız. Minecraft'ın delisiyiz. Minecraft'ı ben eskiden çok seviyordum. En sevdiğim oyun olmasa da en sevdiğim üçüncü oyun. En sevdiğim oyun G T A beş. Sonra Vegas Gun Start Mafia oyunu. Sonra Minecraft. Paralısı. Ben bunun paralısı ama ben bunu hileli bir şekilde parasız olarak yükledim. Nasıl? Nasıl yüklediğimi bundan önceki videoda göstermiştim ama nasıl yüklediğimi göstermemiştim. Onun yüklenme uygulamasını gösterdim. <laughs> Onun yüklenme uygulamasını gösterdim. Onu size gösterirsem herkes Minecraft oynar ve benim Minecraft'ım kasar. O yüzden size göstermedim. Bir, ben birinin yanında oyun, oyun, o Minecraft oynayak, o da Minecraft oynayınca benim tablet kasıyor. Benim tablet zaten beş yıldır ben bende yani beş yıldır. Hatta ben sekiz yaşındayım. beş yıldır bende. on beş yıldır da ablamda. Etti otuz. Feci feci feci. Şöyle ona oraya değil, oraya değil, buraya koy. Evet. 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 Hadi. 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 Hadi Minecraft, hadi Minecraft, hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi Minecraft, hadi Minecraft, hadi. Tam zamanı, tam zamanı. Arkadaşlar olursa bayılırım. Çık. Çıkmadı. Çıkmadı. O yüzden burası hatıra olarak kalsın. Biz burayı hep döşeyelim böyle. Oha! Abi dur bir dakika. Abi. Abi. Koy buraya. Abi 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 abi. Efsane. Efsane efsane efsane. Vay be. Vay. Vay. Gerçekten vay.
Oo, oo. Ben niye sevindiysem artık. Burası böyle bir hatıra olarak kalsam. Biz ne yapıyorduk? Slime'dan evimize devam. Devam ediyoruz. Bu biraz uzun sürecek gibi gözüküyor farkındaysanız. Evet Sibel, uzun sürecek bu. Ben birazcık daha iyiyim. Aa, aman. Ne oldu, beğenemediniz mi? Ne var yani? Video çekerken lokum yemekte ne var? Aslında lokumlu bisküvi. Ha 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 ha. Kıskan. Ne diyorum ben ya? İyice yoldan çıktık. Arkadaşlar özür dilerim. Canınız lokum çektiyse marketlerde satılıyor. Alabilirsiniz. Marketlerde satılıyor. Sizi kıskandırdığım için özür dilerim. Şimdi herkes annesine babasına lokum aldırsın. Hadi. Hadi. Bir de petibör bisküvi. Gerçekten tadı güzel. Petibör bisküvi. Aha dur. Takasçı. Ben bir de bir şey ver. Takas. Ne gel, takasa geldim ben. Takasa geldim. Merhaba. Gel tartışalım. Hmm, evet. Onu o. Ya sen ne biçim takasçısın ya? İstemem. Hatta gel. Atlan serbest bırak. Gelin. Tasmayı ben aldım. Tasma benim de. Buranın kralı benim. Ben buradan oraya uçabilir miyim? Aha. Aha bir tane ev. Bir tane ev gördüm. Aa! Oraya gitmem lazım acil. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Köy bulduk. Evimizin yanında köy varmış arkadaşlar. Baksanıza evimizin yanında köy var. Aa! Aa, evimizin yanında köy var. Evimizin yanında köy var. Aa, aa, aa. Ba ba bam bi ba bi. Ba bam bi. Ba ba bam bam bi ba. Evimizin yanında köy var. Evimizin yanında köy var. Evimizin yanında köy var. Aa! Ben buraya bir kapı koyacağım. Oh. Tamam.
Bunu ben şöyle. Aa, bir tık daha yükseltmem lazım değil mi? Ben buraya kapıyı şöyle koyayım. Bir tur daha yükseltelim ama önce slime'ları koyalım buraya. Slime cenneti bildiğin, slime cenneti bildiğin. Ben burayı güzelleştiririm, daha neler yapalım neler. Ben de evimize tarla yapacağım. Ekim falan ekelim. Tarla yapacağım. Tarlasız. Ben arkadaşlar ben ben bir Minecraft serim var. O zaman daha video çekmeyi bilmiyordum. İşte o ne biçim bir seri biliyor musunuz? Size göstereyim. Şehir yaptım arkadaşlar. Şehir yaptım. Bakın çok güzel zıplatıyor. Bakın. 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 İzleyin. İzleyin. Lütfen. Lütfen. Aa, bakın daha fazla yükselmemiz lazım. Daha ne kadar yükselebilirsek artık sıkıldı. Sıkıldım. Yeter bu kadar. Gözükmüyor, korkuyorum. Aa, İmdat. Aha, çok eğlenceli. Gerçekten eğlenceli. Bakın böyle zıpladığımızda ne oluyor? Bir saniye daha zıplamıyorum. Çok eğlenceli. Ama burada çok yavaş gidiyorsun. Bak niye burayı böyle yaptım biliyor musun? Ayakkabı koymayı, ay ayakkabılı giremezsin buraya. Ayakkabılı giymek yasaktır. Lütfen ayakkabılarınızı çıkarınız. Ayakkabı giymek de yasaktır. Lütfen ayakkabılarınızı çıkarınız. Ee, Arkadaşlar çok güzel oluyor gerçekten, çok güzel oluyor gerçekten. Ben buraya bir de ışık taşı koyalım değil mi? Güzel olur ışık taşı. Işık taşını severiz. Işık taşı güzel olur. Böyle ikili ikili yaparsak kolaylaşır. Kolaylaşır ikili ikili koyarsak. Ya da üçlü üçlü. Ben bunu daha fazla yükseltirim. Ben bunu daha fazla yükseltirim. Tamam. Ben bunu bundan daha fazla yükseltebilirim diyenler yorumlara yazsın. Yükseltemem diyenler de yorumlara yazsın. Sinirlenirim. Sinirlenirim. Şu mağaraya hayatta kalmaya geçerim. Şu mağaraya atlarım. Arkadaşlar maden bulduk. Bir dahaki bölümde madene ineceğiz. Oradaki madene. Haberiniz olsun. Evet de. on abone gelirse.
Minecraft abone atmayın lütfen ya. Minecraft yorucu bir oyun biliyorsunuz ama abone atın lütfen. Seviyorum ben Minecraft'ı. Çok atmayın ama. Her seride Minecraft, her seride Minecraft olmaz yani. Olmaz yani arkadaşlar. Oh, oh, oh my god. Hemen başladık. Bu kata da yap, burayı da yapmaya. Diğer seride madene ineceğiz. O madende bir şey arayacağız. Ee, şey şimdi birazcık orayı bir keşfedeceğim ben videodan sonra. Keşfedeceğim biraz kolay olsun diye. Tamam. Yes. Aa, önce bir yatalım, uyuyalım. Sonra bu, bunu niye ben bunları koydum biliyor musun? Işık olsun diye. Başka niye koyayım? Ben de yatağıma şöyle bir dekorasyon yapmak istiyorum. Şunları al. Ya ben almamışım. Bir saniye. Neyin yerini koyalım? Bunu. Evet. Şöyle. Şöyle bir yer yapalım. Yatağımıza hemen. Koydu. Onu kaldı. Al şundan bir tane. Pazardan aldım bir tane. Eve gittim. On bin tane. Oh, o tarla sonunda kırıldı ya. Kır. Sen de kır. Arkadaşlar. Bakın, çok güzel. Çok güzel oldu. Bence lamba koyacağım. Fener yapacağım. Fener. Fener. Neyin yerine koyalım bunu? Bunu da bunun. Gece lambası olacak bu da. Fazla gece lambası koyduk. Kır. Tamam. Ben odamda hep bir de buraya koy gece lambası. Aydın. Ben aydınlığı severim. Karanlıktan korkarım. Güzel. Şimdi yatabiliriz. Kılıçla yatmayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Ancak imkanlarımız bu yatağa şey yapıyor. Ama bundan diğer e, hemen bu yatağı değiştirip şey koyabilirim. Yani çok hızlı konuşuyorlar. Hemen bu yatağı değiştirip kırmızı yatak koyabilirim isterseniz tabi. Koyayım arkadaşlar. Ben kırmızı renk sevdiğim için kırmızı yatak koyacağım. O yüzden bana karışmayın. He he he. Ben kötü bir çocuk oldum.
Kırmızı. Bakın. Ba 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 ba. Arkadaşlar evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Onu bitirmesek bile daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olun. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olun. Arkadaşlar Minecraft'ı bu bölümde lütfen fazla abone atın. Çok fazla.